Türkiye'de yaşıyorsun ve on beş yirmi yaş aralığında bir öğrencisin. Üniversite kazanmak için ailen her zamanki gibi eğitimi ticarete dökmüş, apartmandan bozma dershane arayışında. Aslında bu da sistemin bir parçası ama farkında değilsin. Neden mi? Çünkü sana söylenen tek şey iyi bir gelecek için ders çalışılması, değil mi? Bunu sürekli söylenen bir ortamda tek çıkış yolu buymuş gibi bir algı yaratıyor, inandırıyorlar ve maalesef başarıyorlar. Ama bunun aksine etrafıma baktığımda bir sürü üniversite mezunu ve hiçbir işe yaramayan diplomaya sahipler. Aynı zamanda o dershanelere yıllık elli bin T L gibi bir para ödemektedirler. Peki sence de buna değiyor mu? O parayla kendine daha güzel bir yatırım yapamaz mısın? Kendine daha çok değer katacak başka şeylere yönelemez misin? Peki şimdi sana soruyorum. Geleceğin diplomalı işsizlerinden mi olmak yoksa kendine iyi bir yatırım yaparak zirvede olmak mı? Seçim senin.